Merhaba arkadaşlar. Fikret Geç YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin. İşlerinde başarılar dilerim. Ford 6600'ü tanıtacağım arkadaşlar size bu videomda. Herkese iyi seyirler dilerim. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde inceleyelim bakalım Ford'u arkadaşlar. Traktörümüz Ford 6600 1977 model. Bunun işte birkaç şeyi var, İngiliz var, bilmem ne bileyim Avrupa denileni var, bilmem ne var. O şeyini bilmiyorum arkadaşlar. Abimin traktörü bu. O içeriğini bilmiyorum. Ve arkadaşlar lastiklerden başlayalım. O traktörün sağ tarafındayız. Lastikler şu an üzerindeki lastik aşağı yukarı %30-40 civarlarında. 13.6 36 jant arkadaşlar. Lastik ebatımız bu. 3 tane. Üzerinde kilosu yazmıyor ama herhalde 50'şer kilo olması lazım. Ben göremedim üzerinde bunun kilosunu. <clears throat> Bu traktörü biz alalı 2 yıl civarında oldu. Evet, aküyü böyle koymuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sonradan yapılmış buraya. Orijinalinde böyle değil. Ama güzel. Yani koyuluş şekli nereye oraya yerleştirilmiş, güzel yerleştirilmiş. Marş dinamomuz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz. İki tane mazot filtresi var. Mazot depodan çıkıp bu filtrelerden süzülüp pompaya geliyor ve pompa enjektörlere pompalama yapıyor arkadaşlar. Bu yakıt mazot pompası. Burası yağ koyma yeri arkadaşlar. Yağını boşaltıp yağ değişeceğimiz zaman yağını koyacak yerimiz arkadaşlar orası. <clears throat> Ve şöyle bir kaputunu açalım arkadaşlar. Kaputunu açma yeri gördüğünüz üzere şöyle. Evet, kaputunun sabit durması için burada bir demir koymuşlar. Bu şekilde getirilip bu şekilde buraya koyuluyor ve kaput sabit duruyor. Evet, motorun buraya bir takım çantası koymuşlar. Açmayalım, gerek yok. Aha, zaten lastikli takım çantası, anahtarlar var. Motorumuz bu şekil arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Burada radyatör var. Burada pervane var arkadaşlar. Motora sürekli hava üfürüyor. Radyatörün su koyma kapağı. Görüldüğü üzere. Buradan hava filtresinden hava gelen yer arkadaşlar motora.
Evet. Ön lastik 750'ye 16 jant ebatında arkadaşlar. Evet, önünde bir tampon var. Görüldüğü üzere tampon yapılmış. Lambası, ön far lambası bu şekilde. Yan tarafında. Buraya bir takım çantası koyulmuş ama takım çantasının içini kum doldurduk biz. <clears throat> Evet. Tamponda arkadaşlar görüldüğü gibi şurada sonradan yapılmış demirler var. Bu demirlere biz ağırlık takıyoruz iş zamanı, ekim zamanı falan. Arkadaşlar şu hava filtresi gördüğünüz yer üzere buralardan hava alıyor. Ve bunların hava filtresi arkadaşlar yağlıdır. Havalı değildir arkadaşlar bunların hava filtresi. Egzozumuz orijinal egzozu. <clears throat> Traktörümüzün tentesi, çadırı diyelim. Sonradan yapılma, orijinal değil arkadaşlar. Bunlar da o zamanlarda yoktu. Evet, iki tarafta farımız yan taraflarında. Şöyle ön taraftan bir daha göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde traktörümüzü. Bu traktörümüz 65 veya 70 beygir gücünde olması lazım. Belki de 75 beygir gücünde, tam olarak beygir gücünü bilmiyorum arkadaşlar. Soracak olan arkadaşlarımıza da. Burada yağ çubuğu var arkadaşlar, yağına bakmak için. Bunu çekiyorsunuz, çıkarıyorsunuz, yağına bakıyorsunuz. Eksik mi, tamam mı, fazla mı? Geri yerine takıyorsunuz. Burada şarj dinamomuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada <clears throat> buna ne deniyor? Hidrolik pompası deniyor. Direksiyonun hidrolik pompası arkadaşlar bu. Görmüş olduğunuz direksiyonun hidrolik pompası. <clears throat> Evet, buradan rotumuz geliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Mazot depo kapağı burası. Mazot buradan koyuluyor bu traktöre. Bunun mazot deposu litresini tam olarak bilmiyorum ama 70 litre falan civarında alması lazım. Debriyaj kavrama kolunun gördüğünüz gibi debriyaj buradan arkadaşlar alıyor. Evet, stop lambalarımız iki tarafta da var. Öbür taraftakini göstermeyi unuttuk. Yani traktörümüzün dış aksamı, kenarları bu şekilde. Evet, burada bir stop lambamız, fren lambası, sinyal lambaları işte bunlar gördüğünüz gibi. Burada bir plakalığımız var. Üzerinde plakamız görünüyor.
Evet. Bir römork takma çekimiz var arkadaşlar. Yan kollar zaten söylemeye gerek yok. Orta kolumuz arkadaşlar, kendimiz aldık bunu. Lifli orta kol. Çift jack var arkadaşlar traktörümüzde. İkili jack. Orijinal değil bu. Sonradan takılmış tabi. Her traktöre gerekli olan bir şey. Kuyruk milimiz orada. Gördüğünüz gibi ve bu traktörlerin bir tarafında yan kol sağa sola indirip kaldırma ayarı kolu var burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani bir tarafı az batar, bir tarafı çok batar. Onu buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bunu çevirerek böyle. Orada dişleri görünüyor, görüldüğü üzere. Evet, akşam karanlıkta bir iş yapıyorsanız çalışma lambası, stop lambalarımız falan. Traktörümüzün dış aksamı yan taraftan, ön taraftan, arka taraftan gördüğümüz kadarıyla böyle arkadaşlar. Evet, traktörümüzün sol taraftan görünümü bu şekilde. <clears throat> Üzerine çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Çıkmadan şurada bir şey var arkadaşlar. Bu kuyruk mili kavrama kolu arkadaşlar. Debriyaja basıyorsunuz. Bunu ileriye itiyorsunuz. Ve debriyajdan ayağınızı kaldırdığınızda kuyruk mili dönmeye başlıyor. Üzerine çıktığımda belki onu gösteremezdim diye buradan gösterdim. Evet, şöyle geçip oturalım. Evet, göğüs arkadaşlar 6610'un göğsü bu şekilde. Yalnız çalışmıyor. Devir saatimiz çalışmıyor. Mazot ibremiz çalışmıyor. Hararet ibremiz çalışmıyor. Sadece yağ lambası ve şarj lambamız çalışıyor. Onlar yanıyor. Şarj cihazımız burada arkadaşlar. Şarj amperini buraya taktırdık. Şarjı buradan kontrol ediyoruz. Burada el gazımız var. Gördüğünüz gibi bu el gazı arkadaşlar. Ondan sonra burada düdük var arkadaşlar. Bakalım çalıyormuş. Evet, burada kontağımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kontakla düdük üst üste. Burada bir şey var arkadaşlar. Bunu tutup çektiğimizde traktörü söndürüyor. Cigle diyoruz biz buna. Cigle. Bunu çektiğimizde traktörümüz sönüyor arkadaşlar. Burada bir anahtarımız var. Bu lambaları yakıyor arkadaşlar. 3 kademeli. Şöyle yapalım. Park yanıyor. Kısa devre, uzun devre. 3 turda arkadaşlar.
Evet, orası da öyle. Vitesler arkadaşlar, üzerinde herhangi bir şey yazı yok, yazmıyor. 4 ileri, 4 de takviyesi var arkadaşlar. 8 ileri yapmış oluyor. 2 geri. 1, 2, 3, 4. Burada da gerisi var arkadaşlar. Ortaya getiriyorsun böyle. Ortaya getirip geriye attığın zaman 4. 4 de bu bölüyor arkadaşlar. Takviyemiz bölüyor. İleri attığımızda küçük, yavaş, geri attığımızda hızlı takviyemiz arkadaşlar. Yani seri 8 vites olmuş oluyor herhalde. Zannedersem. Sol tarafta göstereceğimiz başka bir şey yok herhalde. Orada bir kuyruk mili vardı. Evet arkadaşlar. Bu frenimiz. Tek frene basmak istediğinizde freni bu şekilde ayırabiliyorsunuz. Bu ayak gazımız. Bu el frenimiz arkadaşlar. El freni. Bunların el freni böyle arkadaşlar. Buna basıyorsun. Bunu çekiyorsun. Böyle çeviriyorsun. Bıraktığında el freni basırıp o şekilde kalıyor arkadaşlar. Ve bırakacak olduğunda frene basıyorsun. Bunu bırakıyorsun. Çevirip bıraktığında fren kalkıyor. Debriyajımız solda. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz kolda burada beynini buraya takmışlar arkadaşlar. Damper kolu diyoruz biz buna. Herhangi bir damperli falan taktığında, çaklarını taktığında bu damperli naylonu kaldırıp indirme kolu. Hidrolik kolu arkadaşlar bir tane bunda. Burada bir tane. Bunu herhangi bir iş yaparken çapa çekiyorsun mesela. Burada bir kolumuz var arkadaşlar. Nerede o? Şurada bakın. Gördüğünüz üzere. Şurada bir kolumuz var. Şu kol. Bunu yukarı kaldırdığımızda arkadaşlar hidrolik sabitleme yapıyor. Atıyorum. Ne yapıyorsunuz? Tapan çekiyorsunuz. Bunu belli bir yere getirip orada bıraktığınızda tapan olsun, başka bir şey olsun, goble olsun. Bunu belli bir hizaya getirdiğimizde hidrolik kımıldamadan o şekilde durur arkadaşlar. Bunu yukarı kaldırdığımızda, aşağı indirdiğimizde ise bu kolu, şu görmüş olduğunuz kolu arkadaşlar, aşağı indirdiğimizde ise şu anda aşağı konumunda, aşağı indirdiğimizde bu kolu çapa çekiyorsun, patlatma çekiyorsun, köten çekiyorsun. Bunu ne kadar batıracaksan o konuma getirip hassas ayarı odur arkadaşlar.
Evet, traktörümüzün genel durumu sade bir traktör olduğundan biraz çabuk anlattık galiba. Yani traktörümüz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir traktörü bir çalıştırayım. Bir de sesini dinleyelim. Evet. Evet, kolu şu görmüş olduğunuz cikli arkadaşlar. Çektik, söndürdük ve ileri ittirdik. Evet, yağ lambamız, şarj lambamız yanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, inelim arkadaşlar ve traktörümüzün motorunu yeni tamir ettirdik. Tamir ettirdik derken tamiri anlayan, tamir ettirdik lafından anlayan arkadaşlarımız var mı bilmiyorum. Rektefe yaptırdık yani. 6600'ümüzün genel durumu bu arkadaş. Boyası orijinal. Traktörümüzün her tarafındaki boya orijinal. Herhangi bir boya moya yapılmamış. Genel durumumuz bu. Yılına göre, yaşına göre güzel bir traktör. Bakımını yaptır. Yavaş yavaş çok fazla zorlatmadan traktörümüzü bu şekilde kullanmak mevcut arkadaşlar. Traktörümüz bu şekilde. Evet, mümzarımızın da bakımını yapıyorlardı. Ekimimiz yaklaşıyor. Şubat ayı girdikten sonra topraklarımız iş verirse ekim yapacağız, Allah kısmet ederse. Beni buraya kadar izleyen, takip eden izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler, hayırlı, bereketli günler dilerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.